Burası kralın sarayı. Peygamber Efendimizin doğduğu evin yanında kralın sarayı bu. Bu da rivayete göre kralın oğlunun oteliymiş arkadaşlar. Hemen Kabe'nin üst tarafında ve yıllardır bitmeyen bir inşaat. Yani Mekke'de Peygamber Efendimizin doğduğu ev, şu karşıda gördüğünüz ev arkadaşlar. Üzülmemek elde değil. Yani Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, ümmetin peygamberi böyle bir evde doğmuş. Tabi bu böyle bir ev vakti zamanında böyle bir ev değilmiş. Yani sonradan yapılan bir bina ama galiba müzeye çevrilmiş. Gelin görün ki yani şöyle baktığımızda Peygamber Efendimizin doğduğu evin böyle olması mı gerekiyordu ya da doğduğu evin sonradan müze yapılması böyle mi olmalıydı? Üzülmemek elde değil. Bakıyorsunuz ya bu kutsal topraklarda Peygamber Efendimizin doğduğu eve bakıyorsunuz. Ne bileyim yani üzüldüm. Ve bir kere daha söyleyeyim, bu topraklar yanlış idarecilerin elinde. Ben onu söylerim, onu bilirim. Çünkü burada gördüklerim bana bunu anlatıyor. Şu pencerelere bakar mısınız Allah'ınızı severseniz? Kapatmışlar. O kapattıkları o şeyler, çerçeveler hepsi çürümüş. İçerisi nasıl bilmiyoruz. Tabii içerisine sokmuyorlar. İnsanların ziyaretine izin vermiyorlar. Böyle bir şey. Burada da bir şey var. Orada insanlar dışarıdan bakabiliyor. Fakat bir şey daha söyleyeceğim. Yani burada Suud yetkililerinin bazı şeylere tepki gösterip insanları buralara yaklaştırmamasının da haklı bir sebebi var. Şimdi geliyor vatandaş buraya oturuyor. İşte şu gördüğünüz kadın gibi mesela dua ediyor. Ya tamam et, duanı et, elbette et ama şöyle döndüğünüzde Kabe şu tarafta arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi dün de söylemiştim, böyle inşaatlarla donatılmış bir şekilde Kabe'nin etrafı, bu bitmek tükenmek bilmeyen inşaat. Ee, şunu söylemek istiyorum, yani Kabe burada, yani kıble bu tarafta. Geliyorlar burada Peygamber Efendimizin doğduğu evin önünde namaz kılıyorlar mesela. Kıbleyi de bu tarafta, halbuki kıble bu tarafta. Dolayısıyla daha göreceğimiz çok şey var. İçimi çekiyorum. Gerçekten üzülüyorum. Keşke buralar daha ehil insanların elinde olsaydı. Zamanında Türkiye talip olmuş buraları biz yapalım diye ama izin vermemişler. Rivayete göre şurası da Ebu Cehil tuvaleti. Adına Ebu Cehil tuvaleti koymuşlar. Böyle bir tablo arkadaşlar. Mevsim, en şanslımız sen oldun herhalde. Ne oldu? Ee, önce seni bir çağırdılar. Ne, bize anlatsana.
Şey, galiba anlamadım ama çekim yapmak yasak dedi. Ben bir fotoğraf çektim. Çektiğimde adam çağırdı. Sonra ben ya biraz korktum.
Sonra ne oldu? Sen bir ağladın galiba. Korktun.
Evet, sonrasında e, şey ben onların dilinden çok anlamadığım için adam galiba benim yanıma çağırdı. Böyle böyle yaptı. Sonra götürdü. Orada bekledi, bir şeyler diyordu. Çok anlamadım. Ama çok güzel bir histi.
Peygamber Efendimizin evini en yakından, doğduğu evi en yakından gören sen oldun.
Evet.
Bize duygularını anlat. O esnadaki duygularını anlat.
O esnada bildiğim tüm duaları okudum. Tanıdığım tanımadığım herkese sağ olun. Özür dilerim. Öyle.
Çok şanslı olduğunu düşündün mü?
Evet.
E ben senin yanına gelmek istedim, beni almadılar. Değil mi?
Evet. O sıra ben dedemle fotoğrafı çektiğim için mutluyum.